Merhaba, size bu güzel rüzgar çarklarını yapmasını göstereceğim bugün. Bugün bu beyaz renkte olanından göstereceğim, anlatacağım size. Bakın şöyle istediğiniz renklerde ve boncuklarda dilediğiniz gibi sizler de örüp böyle asabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi malzeme listesiyle yapmaya başlayalım. Evet, şimdi malzemelerimi tanıtmak istiyorum. 3 numara tığla öreceğim örgülerimi. Bir de şöyle 4 numara, şöyle daha kalın, 5 de olur, 6 da olur, yani hiç fark etmez. İlk zemin zincirimi bir tık kalın tığla çekeceğim. Makasım burada. Şimdi kullandığınız ipler hiç önemli değil. Markası, inceliği, kalınlığı. Şunu Nako Kaliko inceyi iki kat yapıp en dış bölümüne geçeceğiz. Şu yeşil, bu da Gazal'ın şurada etiketi vardı. Gazal Baby Cotton. Bununla zincirini yapacağız. Bu zemin renki olacak. Beyaz etrofil kullandım. Etrofil jeans. Bunu zeminde kullanalım. Şu iki ipi de karıştıracağım. Bakın biri yani çok ince oldukları için Alize Forever ve Alize Bella. Bu iki ipi de ara zincirimiz var. Şu beyaz üzerine yapmamız gereken. Şu iki renk ipi de değiştirip, yani birleştirip iç ara zinciri de bu renklerle yapacağız. Şimdi bir de şöyle boncuklara ihtiyacımız olacak. Bu benim elimde olan boncuklar. İstediğiniz tarz boncuk kullanabilirsiniz. Seçim size ait. Yani en ucundaki ağırlık vermesi gereken boncuk yerine herhangi bir ipten yuvarlak örüp içine elyafla da doldurabilirsiniz. Bakın şöyle ip, şöyle boncuklar kullanabilirsiniz. Normal bildiğimiz şöyle güzel güzel boncuklar. Şöyle inciler olabilir. Evet, seçim sizin. Bu tamamen size ait bir tercih. İpler de öyle, aynı şekilde. Şimdi zeminden başlayalım. Zemin için şöyle yeşil ipimi alıyorum. Renk, istediğiniz renklerde seçim yapıp yapabilirsiniz. Şöyle kalın tığımı aldım. Şimdi bir 50 tane zincir çekeceğim. İster 30 yapın, 50 yapın, 70 yapın. Yani o spiral dönen örgüyü tercih sizin, uzunluk. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi ben bir 50 tane zincirimi şöyle bol bol çekerek yapacağım.
Yani sayı saymayabilirsiniz de şöyle saymadan şöyle çekip bu uzunluk iyidir diyerek de yapabilirsiniz zincirinizi. Ben bir 50 tane yapıp geliyorum. 50 tane zincir yaptım. Şöyle şu başlangıç ve bitiş yerinde şu ipinizi uzun bırakın. Sonra buraya boncuk takacağız. Yürüterek bir kapama işlemi var. O yüzden şöyle biraz uzun bırakın. Kestik. Evet, bu yeşille işimiz bitti. Bu bizim zemin oldu. 50 tane zincirle yaptım. Bu tığla da işimiz bitti. Şimdi bakın, böyle gevşek çekmemizin sebebi şu şekilde uzaması gerekiyor. Yaylanması gerekiyor. Evet, şimdi bu rengimi bitirdim. Şimdi beyaz şu ipimi alıyorum. Bunu da çift kat yapacağım. Çok kalın ip kullanabilirsiniz. Hani maksat biraz kalın olması gerekiyor ipin. Ben çok kalın ipim elimde yoktu. O yüzden böyle çift kat yapıyorum. <clears throat> Evet, şimdi şu şekilde çift kat yaptık ipimizi. Üçlü trabzan yapacağım. Üçte çıkacağım. Şimdi şu ilk başladığım yere geldim. Şu ilk kanadını alarak önce buraya şunu bir sabitleyeyim ve 3 zincirli yukarı çıkıp bu ipi de alttan yürüterek her bir zincirin şu tek kanadını aldım. Her bir zincirin içerisine 3'te çıkarak 4 tane dolduracağız. 2 3. Bakın gevşek gevşek yapıyorum. Çok sıkı sıkı yapmanıza gerek yok. 1 2 3 dördüncüyü yaptım. Evet. 3'te çıkarak. Şimdi doladım. İkinci zincirimin tek kanadını aldım. Bu ip burada kalacak. Ve buraya da 4 tane. 50 tane zincirimizin içerisine tek tek 4'er tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu üçüncü, bu dördüncü. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar dolduralım. Şöyle olacak.
Evet, bitti. Bakın şöyle şekilsiz bir şey oldu. Şimdi bunu şöyle elimizle bir düzeltelim. Şöyle kıvıra kıvıra düzeltelim. Şu el ütüsü çok önemli. Şu ipimiz şöyle altta kalacak. Evet, şöyle katladık. Şunları şöyle alta alalım. Bakın böyle oldu. Şimdi bunu şöyle açtığımızda böyle tabii ki daha işlemimiz var. Şimdi bunu şöyle tuttuğumuzda şu iç ördüğümüz ön yüzü yukarı bakmış olacak. Şu altta kalan kısımdan şuradan en alttan şimdi şu herhangi bir renk sizin de seçtiğiniz, ben pembe seçiyorum. Pembe renk ipimi aldım. Bunu çift kat yapmaya gerek yok. Şöyle bağladım. Şimdi şu tam dibinden bakın şuradan battım, bir tane ilmeğimi şöyle kilitledim. Ve her bir şöyle iğne ardı şeklinde kaydırarak her bir trabzanın arasına şu ara yere, şu araya batarak böyle tek tek en üst tepeye kadar çıkacağız. Şu bölüm altta kal, şu arka kısımda kalması gerekiyor. Ön yüzü bu şekilde oluyor. Ön yüzü görünmeyecek zaten çevirdiğimizde. Direkt bu alt kısım görünüyor olacak astığımızda. Şimdi bunu bu şekilde en başa kadar öreceğiz. Biraz ilerleteyim, siz de görün. Şu aralara dalıyoruz. Bakın şu araya. Ve yukarı doğru şöyle çektirerek yapıyoruz. Yani şöyle şu ortalardan yapmıyoruz. Tam en uca. Böylelikle bakın şöyle açılmış oluyor. Şimdi biraz daha ilerleteyim. Daha iyi anlayacaksınız bunu neden yaptığımızı. Gevşek çekmeyin. Bunu biraz sıkılaştırarak yapabilirsiniz. O spiral dönmeyi sağlıyor bu yaptığımız işlem. Bakın çok da güzel dönmeye başladı.
Her bir trabzanın arasındaki boşluğa girerek bu işlemi yapıyoruz. Biraz ilerleteyim. Sonra göstereyim. Bakın arkadaşlar, ilerledikçe kendi zaten kıvrımını kendi göstermeye başladı. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Bakın. Bakın. Evet, bunu sıra sonuna en tepeye kadar bu şekilde yapalım. Yavaş göstereyim. Şöyle aralara girip şu şekilde. Çok zevkli ilerliyor. Evet, pembe sıramızı da geçtik. Bitirdim. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şurada bir ip çıkmış. Onu bir keselim. Şöyle alalım onu. Bakın şu şekilde şöyle akordeon gibi oldu. Şimdi son bir yapacağımız işlem kaldı örgü olarak. Şu burada bitirmiştik. Şimdi buradan en aşağıya doğru yengeç ayağı modelimizi yapacağız. Bakın şöyle iki ipimi karıştıracağımı söylemiştim en başta. Şöyle simli pembe bir ip var. Bir de mor Alize'nin ipi var. Şimdi tığımı şöyle geçirdim. Burada ipleri şu işlemlerimiz bittiğinde ben saklıyorum ki şey olmasın diye, yani sakladığımda görünmüyor. Evet, şimdi şu şekilde şuradan başlayalım. Böyle batırdım. Yengeç ayağı modelini yapacağız. Bir zincir. Bunu da alttan yürütelim. Tek tek her bir şu trabzan aralarına girerek şuralara bakın şöyle geriye doğru gidiyoruz yengeç ayağı modelimizde. Tek tek atlamadan hepsini şöyle batarak en aşağıya kadar ilerleyeceğiz.
Şöyle sıkı sıkı yapalım. Bunu da gevşek yapmıyorum. Yani ben ipi çift kat kullandım ama kullanmayabilirsiniz. Tek kat buna uygun bir ip seçersiniz. Ben renk değişik bir renk olsun istedim. Şöyle. Evet, bunu son örgü işlemimiz olacak. En alta kadar böyle bu şekilde ineceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde olacak. Evet, bunu böyle döne döne şu en sona kadar yapıp geliyorum. Evet, dış yengeç ayağımızı da bitirdim. Şimdi şöyle bir açalım. Şöyle bakalım nasıl olmuş. Bakın gayet de güzel oldu. Evet, şimdi süsleme kısmına geleceğiz. Şöyle biraz daha görün istiyorum. Astığımda daha iyi göreceksiniz. Şimdi bunu, şurası düz kısım. Şöyle astığımızda arkadaşlar şu altına boncukları takacağız ağırlık yapması için. Bu üstünde şu şekilde yapıp asma yerimizi hazırlayacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ama öncelikle buradaki yeşil ipimizi şu uca kadar yürütmemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Yani çok şey değil. Şöyle yaparak yürütebilirsiniz. Şu en uç noktaya getireceğiz. Şöyle sabitleyelim. Bu kadar yeterli. Bu alt kısmı da yapalım. Şöyle aralara batarak sağlam sağlam çıkaralım. Şöyle. Bir de en uç noktaya. Evet, bu kadar. Bakın şöyle oldu. Burası da böyle. Şimdi şuradan başlayalım. Bu tepe noktamız. Bunu buraya böyle sabitleyeceğiz. Buraya da bir tane boncuk takacağız.
Şimdi arkadaşlar bakın, şu ipi şöyle asacağımız yere şöyle kırmızı bir tane taktım. Biraz pembeye kaçıyor kırmızısı. Şöyle şunu taktım. İpimle geri geldim. Şuralardan tekrar geri geçiriyorum. Yani bu boncukları istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben elimdeki ipler ve boncuklar bunlar olduğu için ben bunları tercih ettim. Daha değişik boncuklar yapabilirsiniz. Şimdi şunu şöyle iyice sıkıştıralım. Biraz daha. Evet. Evet. Şimdi şuradan sabitleyeceğim. Ve bu bitmiş olacak. Şöyle. Evet. Biraz zor geçiyor. Bir saniye, şunu bir daha dışarı alıp bir daha geçireyim. Orada sıkı bir düğüm olmuş. Evet, şimdi oldu. Bakın şu şekilde. Ve bitti. Şimdi diğer yaptığım renkleri de sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle açtığımızda şöyle alttan sarkacak ve dönecek bu. Şimdi ben bunu asılmış şekilde sizlere göstermek istiyorum. Böyle bitti. Diğer renkleri de şimdi göstereyim. Sonra bir de asılmış halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, diğer renklerini de getirdim. Bakın şöyle uçlarına tahta boncuk taktım. Biri şöyle renklerde. Göstereyim tek tek. Şöyle. Uçları yine istediğimiz gibi boncuk takıyoruz. Evet, şimdi gelin bunları asalım. Bakalım nasıl görünecekler. Evet arkadaşlar, şöyle astım. Bakın. Şöyle astım. Çubuğa geçirdim. Bunu balkonlarınızı süsleyebilirsiniz. Bahçelerinize, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel oldular. Şöyle döndürmeye çalışayım. Bakın şu şekilde. Çok güzel oluyor. Şöyle yakından. Evet, şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.